Selçuk Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Anabilim Dalı'nda mezun oldum. Daha sonra yüksek lisans eğitimlerimi tamamladım. Bu süreç tabii devam ederken çeşitli rehabilitasyon merkezlerinde çalışmaya başladım. Daha sonra çeşitli devlet kurumlarında da görevlerde bulundum. Tabii bu sırada değişik alanlarda çalışmalarımız oldu, makalelerimiz oldu. Engelliler ve aileler üzerine çeşitli e, makaleler yayınladık. Tez konularım bunlar oldu. Önceliğim hep aile ve engelli bireyler hakkında araştırmalar yapmak oldu. Tabii bu süreçte çeşitli kurumlarda çalışırken tecrübe edinmeye çalıştık. Farklı kurumlarda çalışarak da farklı bakış açıları elde ettim. Doktora eğitimim sürdü belli bir süre. Bu süreçte tabii çalışmalarımız hep oldu. Engelli bireyler için neler yapabiliriz? Kendimizi nasıl geliştiririz? Kendime ne katabilirim? Hep bu süreçlerde devam etmeye, ilerlemeye çalıştık. Yaklaşık on iki yıldır engelli bireylerle çalışmalarım devam ediyor. Bu süreçte hep engellilerin yanında olmaya devam ettik. Amacımız hep bir adım ileri gitmekti. Nasıl katkı sağlarız engelli bireylere, eğitimlerine, nasıl farklı yenilikçi bir yaklaşımda bulunabiliriz?